Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar e, Skinfall'dayız. Kanalımıza hoş geldiniz. E, bugün yine e, kutu açacağız kalan bakiye ile. E, yine videonun açıklama kısmında yüz ya da üç yüz kişilik bir referral kodu olur. Eğer ki bu siteyi ilk defa görüyorsanız, videoyu da ilk defa izliyorsanız e, siteye girip referral kod kısmına benim referral kodumu, yani Daruga yirmi üçü Daruga yirmi üç yazarsanız bir tane ekstradan şu token kasasını açma hakkı kazanıyorsunuz. Artık videonun altına koyduğum açıklamadaki e, Skinfall promo kodunu da buraya yazarsanız burada da bir tane kasa açma hakkı kazanıyorsunuz. Yani iki tane kasa açabiliyorsunuz. E, aynı zamanda Skinfall şöyle Twitter'dan sürekli kodlar paylaşıyor. İşte bir saat önce paylaşmış. Demiş ki üç yüz elli item, e, üç knife kaldı diyor şu yüz dolarlık kasada. E, zaten bunların üçü üç yüz dolar yapıyor. üç yüz elli item bir dolardan üç yüz elli dolar yapar. Ya bunları da takip edip Twitter'dan takip edip küçük küçük trikler alıp e, kutu açabilirsiniz. Şimdi yanımda Doğukan var. Bu arada bir şeyi kontrol edeyim çekiyor mu diye. Evet, çekiyor. Evet Doğukan. Ben tekrardan <laughs> merhaba. Şimdi senin dediğin kasayı açacağım. Ne istiyorsun? Söyle bir daha bana. Onu açalım. Ya senin dört açalım. Seni mi kıracağım? dört atalım. iki de benden olsun. Bu arada bir daha mı diye sordum. Çünkü az önce giriş yapmıştık. Token, hatta token açmayı falan gösterdim. Bir tık bölündü video. Şimdi tekrar giriş yaptım. Şimdi açalım bakalım ne çıkacak. Siteye bakıp info verme de. Ezberçime. Gelen şeye bak. Ha. Tamam. Şimdi Twitter'da şey yazmışlardı. üç yüz elli item üç bıçak yazmışlardı. Zaten bu kutunun içinde içindeki bıçakların değeri zaten işte topladığın zaman yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz dolar. İkisi gitmiş zaten. Ee, ortalama zaten değeri o. Ben bir on tane riski alıp şundan atmak istiyorum. Yani on doları ya hatta beş beş açayım. Niye on doları çöp edeceğiz? Sen de o arada kutu bak Doğukan. Onu açarız. Bu arada bu bakiye önce verdikleri bakiyeydi. Geldi mi? Ezberçi mi adam gelmedi ya. Ee, iki yüz yirmi beş dolar bakiyeden kalan bakiyeydi bu. Ee, bitince yine isteriz. İnşallah verirler. <laughs> Ee, bir daha açtım. Bir beş tane daha atayım. Bakalım gelecek mi? Ne demişler? Son üç yüz elli item üç bıçak. Yani mesela yani ben bir beş daha atacağım son. Hatta dört atayım, tam yüz dolarımız kalsın. Şeyi Twitter'da takip et dediğim gibi böyle şeyleri paylaşıyorlar. Aa, cidden mi ya? Böyle şeyleri paylaşıyorlar. Oralardan takip edip küçük trikler yapabilirsiniz. Yani atıyorum adam diyor ki işte Flash Knife'ın içinde diyor şu kadar item şu kadar bıçak kaldı diyor. Hazır gelmişken bir on tane Flash Knife atayım ben. Belki çıkar. En son onda paylaşmışlardı.
Yani bunun tamamını göremiyoruz. Siteyi küçültmek istemiyorum. Baş. Zaten on tane açtım. bir nokta bir dolar otuz sentini geri verdi. Evet Doğukan, baktın mı kutu? Hangisi? Premium nerede? Premium. Hmm. yüzde onlar atalım ya. Ne diyorsun? İki tane atayım mı? Çok mu otuz dolar? Atalım mı? altmışa düşüyoruz onları. Yok yok, bir tane atalım. otuz çok gitti. Yani beta açınca ver, biz açınca verme. Peki. Anlayabiliyorum. Ee, bu da tırt. Bir tane de premium atayım o zaman ya. Premium atayım. dört dolar. Ya sitenin mantığı basit. Ya şey yapacaksın. Yani one shot atacağım böyle. Harbiden bire, bire yüz alacaksın. Ya da gideceksin böyle. Ne, nasıl kasalar var mesela? Örnek vereyim. Lucky Seven mesela. Lucky Seven. Ne diyor? yedi dolar diyor. Minimum item bir yedi. Ortalaması burada çok item varmış. <laughs> Boş ver geç. Başka yerden örnek vereyim. Ne var? Veteran var. beş dolar mesela kasa. Minimumu sıfır yirmi. Maksimum ortalaması şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani yedi itemde şu bir de fazlası. yedi itemde zarar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuz itemde kar. Bir tane deneyelim bakalım. Her an her şey olabilir. Tabii ki bize ne geldi? Baş geldi. bir, bir, sıfır, dört. Ben bu sitenin açıldığı ilk gün üç buçuk dolara gittim şu eldiveni al dedim. iki yüz dolarlık. Buraya eldiveni düşürmüşler gerçi. üç tane de wild atayım. Ee, ama aha yok ya, gelmedi. Düşürmüşler tabii şeyi. Ondan sonra yalan oldu. Bu sefer bu arada yedi buçuk verdim. dört buçuk falan geri aldım. İyi. Şu iki yüz x'ten iki tane atacağım. Bunu her videoda atacağım. Bakiye verdik. Yani bakiye kazanabildiğim sürece siteden her videoda atacağım bundan. Şu Fire Serpent yani My Dream Item. Bakayım. Bu, bu da işte bu, bu kutuda hayal satıyor işte. Ay yapma ya. İşte artık sitede çok şey yaptığım için ezbere biliyorum gelmeyeceğini de. Fire Serpent'ın da yanında durmaz. Ben bir beş tane daha şu bıçaktan atayım yüz x'ten. Baktın mı başka kutu Doğukan? Dur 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 dur. Ya harbiden size geldiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. yüzde elliye gireyim. Bir Atayım de şamelyon atayım bakayım bir tane. Ya ben hiç yüzde ellide şanslı olduğuma inanmıyorum ama sanırım geldi. Aynen geldi. Mesela Ezvin. Aa, Enti. Yani iki katını aldık. Bence bir Hyper Beast'imiz var gibi duruyor. Ben bayağıdır Hyper Beast alan görmedim. Ben her gün bakıyorum neredeyse bu siteye. Şurada Hyper Beast yüzde elliden alanı hala görmedim. En sonunda büyük ihtimal ben de açmış olabilirim. Çok uzatmayayım, açayım yani. Geldi. Ezbir çime. <laughs> Ne yaptık? Bakiyeyi iki katına katladık. Bir bundan bir ondan. Ya ben normalde yüzde elli kasalarını sevmiyorum da işte tuttum bu da tutuyor. Mesela bu benim takibim sonucu gelmiş bir şey. Hatta ben bunu ta altmış dolar benim kendi bıçağıma attığım zamanki videoda denemiştim. Bayağı takip etmiştim. Gelmemişti. Ben videoyu bitirdikten sonra izleyenlerden biri gelmiş açmış Hyper Beast'i aldıydı bu arada. Başka ne var? X-Ray geç. Ulan şeytan diyor yetmiş beş dolar var. Bas yüzde elli. <laughs> Bu arada bir on tane glow atayım mı ya? Impossible Glow. İçimden geldi. Bu da mesela bu da hayal satıyor bu kasada. Ama güzel hayal satıyor yani. Baksana nerede durdu. doksan verdik. otuzunu zaten geri aldık. Bu arada Lucky Seven'lara çıktık mı? Hop baba burada. Ben bu yüz x'e güveniyorum Doğukan. beş tane daha atacağım ya. Bir çekici cazibesi var galiba. Ay dur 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 dur. Ya oğlum harbi şerefsizsin sen site ya. Ya site değil de beta olsa beta ise kesin şey olurdu. Kutu şerefsiz. Site niye şerefsiz olsun? Adamlar o kadar yardım ediyor bize. Bir on beş tane daha atacağım. Eğer ki ben bu videonu seyrettiğiniz zaman videonun sonunda ben buradan bir şey alamıyorsam bu bıçağı alam... Aha geldi galiba. Aynen geldi. Ez, ez, aa gelmedi. Peki. Bu videoyu sonunda seyrettiğinizde ben eğer bu kasadan bıçak alamadıysam büyük ihtimalle yani sayın kaç tane açtığımı ortalama bir beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane otuzun üzerinde açmışımdır. Hadi şöyle otuz beş olsun. Açmışımdır ve çıkaramamışımdır. Zaten içinde üç tane bıçak. Harbiden gel artık ama ya. Ama. Yok gelmiyor. Az önce iki x'te katladığımızın hepsini verdik Doğukan. Aynen. Ne var? Mesela şu Superior'daki bıçakları bir tane kızım bir daha topladı götürdü diye biliyorum ben ama kız mı erkek mi bilmiyorum da ismini hatırlayamadım şimdi. Ee, ne yapayım biliyor musun? Şu şeyden açayım ya. Decimator var ya, Decimator yüzde elli yüzde elli ne diyorsun? Yer mi? Charmelo'nun yanındaki.
Ezber çime. Yani. Ya, tabii. Gelir mi gelmez. Ya bu, bu batağın sonu belli ya. Bu batağın sonu şeyde bitecek Doğukan. yüz, yüz x'te bitecek. <laughs> bu, bu batağın sonu çok belli yani. Bu batağın sonu yüz x'te bitecek. Ve ben bu bıçağı buradan alamazsam yani şu videoyu seyreden biri Aa geldi. <laughs> Yat aşağı oğlum. Aa sayfayı kapattım yanlışlıkla. Ulan enti enti eyvallah. Select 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 al. Bunu da satarım büyük ihtimalle bir sonraki video için de. Zaten bir tık şeyler var. Ee, bu arada yüz x'ten bıçağı aldım. Ez yani. Videoda da bıçak çıkarmadık demeyiz. Sevinmedim çünkü başlarken bakiyemiz zaten bu kadardı. <laughs> Gerçi yok. Aynen bunu satsam yüz altmış dolar yapıyor. yüz altmış bir zaten başlarken iki yüz yirmi beş dolar vardı. O yüzden çok sevinmedim. Bir de geleceğine bir tık kesin gözüyle bakıyordum. Çünkü sitede Twitter'ında yazmışlardı. Dediğim gibi o Twitter'ı takip edin. Çok iyi trik yakalarsınız. Son olarak Doğukan bir kasa söyle açayım bitirek videoyu. Lore mu diyorsun? Açalım oğlum zaten aldık. Ver lan şerefsiz beta'ya veriyorum bize de ver ya. Nerede oğlum lore kasasını bulamıyorum. Hah buldum. Verdin oğlum çıktık. Yalnız bu da gelirse çok iyi olur ya. Gelmedi. Şerefsiz beta. Şimdi bet, benden sonra beta gelecek açacak alacak ya. Ben o zaman kafayı yerim büyük ihtimal evde. Neyse izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Ha bu arada ee, şu inşallah gözüküyordu sistemimizde. A W P Atari savaş görmüş. Ee, on beş liralık. Ben de fazla skin olarak duruyor. Bunu çekilişle birinize vereceğim. Yapmanız gereken abone olun, like atın. Bir de aşağı size ulaşabileceğim bir mail falan bırakın ki en azından kazanan kişiye mailden ulaşayım. Takas linkini alayım vereyim. Ee, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Aşağıdaki kodları kullanarak bedava kutu açmayı unutmayın. Skinfall Twitter sayfasını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.